Evet, ben Melissa Zeynep Roubinek. Fizik dersinden nefret ediyorum. En sevdiğim ders yok. <laughs> Artık evlenmek istiyorum. Başınıza gelmiş en güzel şey nedir?
Başıma gelen en güzel şey bu okulda okuyor olmak.
Erdinç Uysal.
Çok romantik oldu.
Yok ki. Yok ki. Yıkığım yok yani. Şimdi kötü günleri atlattık. Önümüzde daha kötü günler var.
Boş yaptı şu an.
Bir saniye. <laughs> Yurt dışını görmek.
Macera dolu Amerika, Amerika.
Bence uygun.
Liberal.
Aklıma pek güzel bir şey gelmedi yani. Güzel bir şey yaşamadım. Bir kere Umre'ye gitmiştim, onu hatırlıyorum. O çok güzeldi.
Evet, eşimle evlenmek. Aynen.
Bize yaşamak için bir sebep söyler misin?
Hayat güzel.
Kuşlar uçuyor.
Güzel yani. Yaşamak güzel şey.
Yok. <laughs> Yaşamak için sebep. Harbiden yok ya, düşündüm.
Çünkü intihar etmek günah.
Hayallerim, ideallerim, başarılı bir insan olabilmek için yaşamak isterim. <laughs>
Aslında bu sorunun cevabını bulmak için yaşıyoruz diyebiliriz ama illa bir cevap vermek gerekiyorsa bir gün bir yerde dünyada bir iz bırakmak için veya bir insanlık adına olumlu bir yaklaşımda bulunmak için yaşıyoruz diyebilirim. Bir yerde bir emeğimiz geçsin diye. Teşekkür ederim.
<laughs> Tabii evlatlarım, çocuklarım. Yaşamak için sebebin var mı? Varsa nedir?
Hocam yaşamak için sebebim aşktır. Evet, yaşamak için en önemli sebep bence aşk.
Aşkın hangi türü? Doğa aşkı, insan aşkı, Allah Her türlüsü.
Her türlüsü hocam.
Harikasın.
Ve doğadan alınan zevkler.
Çok güzel. Kalbinden eksik olmasın aşk.
Meslek sahibi olmak.
Meslek sahibi olmak.
Evet,
Düşündüğün belirli bir meslek var mı?
Mimarlık.
Mimarlık. Yolun açık olsun. Teşekkürler.
Hayallerim en başta ve sevdiğim insanlar.
Hayallerim. Bizimle paylaşır mısın başlıklarını, hayallerinin?
Hayallerim istediğim mesleğe kavuşmak.
Kariyer.
Evet, kariyer.
Belirli bir meslek var mı kariyer hedefinde?
Var. Psikoloji istiyorum, psikolog. Böyle yani.
Anladım. Çok güzel.
Bize yaşamak için bir sebep söyler misin?
Sizler?
Sizler. Başka bir şey mi yok? Ha, peki. Teşekkür ederim.